Herkese hayırlı, mutlu akşamlar. Evet, bir önceki videolarımda söylemiştim tezgahımın üstünün
Sarardığını.
sarardığını, beni rahatsız ettiğini. Evet, ama çözümünü buldum çok şükür. Buldum derken bakın arkadaşlar, şurayı da denedim. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim.
Bak şuraya yakından göster.
Bak burası gördüğünüz gibi çok sarı. Tam şuraları böyle karbonatla gördüğünüz gibi bakın karbonatı döküyorum. Sarı olan yere biraz daha fazla döküyorum. Azıcık bir ıslattım. İnşallah bunu bir telle de güzelce telleyeceğim. Karbonat. Normal bir karbonat. Hemencecik bulaşık telimi ilk defa böyle güzelce bir 5 dakika bu şekilde ufalayacağım. Görüyorsunuz. Buraya çöp koyulduğu için böyle daha çok sararmış. Bir de aygazımın yanında var. Buralarda çok sarıydı. Biraz beyazladı tabii ki. Tam aygazımın yanında. Ne dedin Celal Bey?
Bunun karbonat olduğunu söylersen fiyatı yükselir bak.
Bakın görüyorsunuz durdukça nasıl.
İsmini söyle, açıklama yapma.
Vallahi çok canım sıkılıyordu, üzülüyordum ya. Şimdi karbonat fiyatları diye uçar diyor. Bir yarım saat, bir saat bekleyecek. Sonra bakın buralar bile. Şurası çok matlaştığı için bak burası bayağı bir açıldı. Anam kurban olayım. Beni şeyden kurtaracak.
Neden kurtaracak?
Mermer tezgahında.
Ne diyorsun sen?
Evet.
O zaman ben de sevinirim.
Allah billahi.
Ben de cebimin kârına geçerim o zaman.
Değil mi?
Öyle mi?
Evet. Bu akşam da biraz yoğunduk. Eymen'im için gelmişlerdi. Allah razı olsun. Komşularımdan, arkadaşlarımdan. Bunlar gittiler. Ben de dedim böyle. Dursun. Bakın. Beyazladığını hissediyorum. Bu beni mutlu ediyor. Köye gidip de çok kalmanın. <laughs> Köye gidip de çok kalmanın acı acı şeyleriymiş.
Ne alakası var Gülsün Hanım?
Ne alakası var mı? Geldiğimde inanın arkadaşlar. Yalan söylüyorsam neyim? Ben hiç yalanı sevmiyorum. Köyden bir geldim. Bu geldiğimde değil ama bir önceki geldiğimde o zaman 2 ay falan kalmıştım ya.
He, kalmıştı. Ne oldu? He.
<laughs> Bu şeylerin kenarlarını Ay jiletle çıkarttım vallahi billahi.
He. Hı. Yapma ya, o kadar da değil ya.
O kadardı bu yeminle. Çok <clears throat> kendilerini aç bırakmıyorlar ama.
Aşk olsun ya. O kadar da.
Kendilerini aç bırakmıyorlar ama. <laughs> Evim de böyle oluyor. Gülü seven dikenine katlanırmış misali. Ben de böyle uğraşıyorum işte.
Ulan yerin dibine soktum beni be.
<laughs> Ay, gerçekten hani Allah razı olsun. Ay, tepemde canım.
Böyle bıraktıkları için değil mi?
<laughs>
<laughs>
Beni uğraştırdıkları için. Bunu iyi ki de gözüme çarptı. Vallahi tezgahımın üstü ışıl ışıl oldu. Çok üzülüyordum yeminle. Ben arkadaşıma da demin onu söylüyordum. O da dedi ki böyle araştıralım abla. Bir dedi karbonat dökelim dedi. O da sağ olsun Sevdam. Sana teşekkür ediyorum. Sesin duyulsa sıkıntı değil.
Sağ ol ablam, ben de teşekkür ederim.
Ondan sonra böyle işte bakın nasıl ben biraz daha karbonat almam lazım. Evdeki olan karbonatla denedim ama farkı siz de görüyorsunuz değil mi?
Evet, ben görüyorum.
Vallahi.
Orası siyah, burası beyaz.
Vallahi billahi ya. Karbonatla sadece nemlendirdim, ıslattım ve vallahi çamaşır suyu neymiş ki? Ben çamaşır suyunu da akşamdan beklettim.
Bu ne?
Bu da şimdi üzerine dökeceğim bir yarım saat geçtikten sonra. Bu da damatım getirmiş leke çıkarıcı diye ama
Tamam, şeyini gösterme ama.
olsun, o izleyiciler reklam mı olsun?
Öyle şey olur.
Olsun.
Sıkıntı yaşarız.
Her neyse işte bunu da bunun üzerine dökeceğim. Allah'ın izniyle en azından gönül rahatlığıyla ferah ferah yemeklerimi yapabileceğim. Gülsüm Hanım sanki çok bir şey başarmış gibi mutlu oldu. Burası benim inan ki üzülüyordum yani.
Ama bizi de yerin dibine soktun, aşk olsun.
<laughs> Ne yapayım ama siz de bir daha geldiğimde böyle bulmayayım yani. Size de bu şey olsun, çok uğraştım ya.
Tamam. Ama sessiz ol, Eymen Bey uyuyor bak.
Hemen uyuyor evet. Ama gerçekten boşalttım ve buna değiştirmeyi, üstünü boyamayı falan bu biraz bizi daha götürür. Hatta bir gece çamaşır suyunda da beklettim. Ertesi gün denedim. O çözümünü bulamadım gerçekten.
Artık bu var ya, bu bizi artık toprağa bile gömer.
<laughs> Önemli olan yaptığımız işin hani şeyleri şey yapması. Hatta araştırmaya bile başlamıştım. Kağıt, bir tane arkadaşım dedi, kağıt dedi çıkıyor dedi, iyi değil falan dedi. Kimisi iyi dedi. En güzeli.
Aslında su geçirmez şeyler var. Yüzeyler var. Bunlardan sürmüş olsa ama bekletmen lazım işte. Bir iki gün üstünden geçmesi lazım.
Vallahi biliyorum. Ne kadar güzel oldu. Şıl şıl tertemiz.
Farkı görüyorsun değil mi Gülsüm abla bak.
Vallahi. Şuradaki de çıkar inşallah. Ayşe gördün mü kızım?
Hı.
Karbonatım yetersiz geldi biraz.
Alırız ya. O leke çıkarıcıdan döktün mü?
Vallahi burası bile çıktı Sevda. Vallahi çıktı.
Evet.
Şu silikon kenarları çıkıyor mu?
Kızım, annene dedin ki iyi ki şu tezgahın üstü bir temizlendi biz.
Şu
Bizi var ya yerin dibine soktu be.
Ay, şimdi ben yalan söylesem Allah şahit.
Şu mutfağın levyesini değiştir sen önce baba.
O benim şeyim o. Eserim o.
Ya, yapıştırıcıyı sürmüş abla siyah siyah. Pis gibi pis duruyor.
Şurası var ya komple.
Sanki lekeliymiş gibi durmuyor mu?
Şurayı ne bunu neyle yapıştırdın sen?
Şaka mastik ya.
De beyazın olsaydı daha güzel olurdu. En azından sırıtmazdı.
Ya siyahı daha şeydi.
Onun ölçüsünü sen ver, ben sana alacağım.
Sağlam sağlam tutuyordu.
Vallahi.
Sağlam değil. Siyah yaptı. Onu da biz fazla sürdüğümüzden dolayı o da taştı. Taşınca sildik ama o kadar çıktı.
Şunu da dökebilirim şimdi değil mi Sevda biraz?
Acaba çıkmaz mı anne o kenardaki siyahlıklar? Denesek.
E?
O siyahlıkları çıkartamaz mıyız acaba? Kazılasak bir şey.
Bunu şey getirmem lazım. Dur bana.
Ne?
Benden maksat var.
Anne dök tamam ya döktü.
Tabii bol buldun ya dökersin.
O kadar şeyi bana da dökse ben de beyazlarım.
Ben de çıkarım bilmiyorum.
Yo ben vallahi çıksın da.
Anne parlatıcı döksene bir de.
E?
Parlatıcı.
Parlatıcı burada var mıydı? Var.
Var var, ben aldım. Ben onu evde hiç eksik etmem biliyor musun Sevda abla?
Aha.
Her şeyi temizliyor.
Ana yandık biz.
Ama şeffaf olan.
Sabah diyecek ki bana parlatıcı al adam diyecek.
Hoca. Bakın Sarı Ayşe, bu Lokman'ın getirdiği şey görüyor musun?
Reklam yapmayalım. <laughs>
Bir de damadını övecek ya. Damatını övecek ya kızım. Bizi yerin dibine soktu, damatını yukarıya kaldırdı.
Yok estağfurullah ama yani
Çıkıyor, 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 çıkıyor. Ha.
vallahi çıkıyor.
Ha ha, çıkıyor, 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 çıkıyor. Çıkıyor kızım hanım, yetiş, yetiş, yetiş.
Lokman teşekkür ederim. Vallahi billahi ya.
Ha, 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 hadi, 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 gayret, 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 hadi.
Vallahi.
Oo.
Öyle.
Oley.
<laughs>
Sanki Gülsüm Hanım'ın oğlu olmuş gibi seviniyor. Bakın, bakın, bakın.
Şu tezgahın üzeri boş olunca insan içi açılıyor ya.
Vallahi ya ben burasını gördüm mü iş yapasım gelmiyor mutfakta.
İş yapılınca eşya olmayacak tezgahın üzerinde.
Yedekten terek yapayım ben size o zaman. Raflılar.
Ben yaptıracağım zaten.
Süsleme şeyi.
Vallahi billahi. Böyle kalsın değil mi?
Az önce annem bizim yerin dibine bir sokak bir düştü. Sevda ablan da korktu.
Hmm.
Annem de gülüyor.
<laughs>
Ama beni böyle uğraştırdınız ya ana. Ha. Vallahi.
Ben de hemen içmiyorum evde, düşmana gerek yok. Karnımda da istiyorum.
Vallahi. Buraları gör. İlk videomda benim değiştireyim ne yapayım dediğim videoyu izlerlerse zaten farkı görürler. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Size fikir olsun istedim arkadaşlar. Vallahi. Böyle kötü niyetli insanları da temizleyebilsek keşke değil mi? Hayatımızdan çıkarabilsek.
Bu nasıl oluyor?
Bilmiyorum ki. Bunun da bir formülü vardır herhalde.
Bunu Allah yapar ancak.
Ana ne güzel oldu. Oh. Mis mis. Vallahi.
Kötü niyetli insanları temizlemene gerek yok anne. Direkt hayatından çıkaracaksın.
Öyle mi diyorsun? En mantıklı.
Ben öyle yapıyorum. Hiç gerek yok değil mi abla?
E?
Evet.
Hiç gerek yok uğraşmaya. Buraya bakacağım ya. Çıkmaz mı diye.
Vallahi. Şunu belki yakından yapmak isteyen olur, almak isteyen olur.
Ben beğenmedim onu ama.
Ben beğendim.
Bu da işe yaradı.
Kızım annem her şeyi beğeniyor sanki. <laughs>
Çıkarıyor Ayşegül bak.
Ama telleyince oluyor sanki ya.
Hı hı. Evet.
Ama o zaman düşer Ayşe.
Düşerse yenisini alsın. Boş ver. Eskisi bitmeyince.
Yarın da elinde yıkattırırım ben size bu bulaşıkları.
Ayşe. Ayşe.
Hı.
Lütfen onu şey yapma. O ölenle ona razıyım ben. Ben şurayı.
İşte kötüyle yetinmeyeceksiniz.
O çıkar aslında da.
Ben anlatamıyorum size ya. İmkanınız olmasa neyse.
O çıkar aslında da kızım. Ben uğraşmak istemiyorum şu anda.
Vallahi. Aa, bu şey de mermer Sümeyye de bana şey dedi. Sevda şu şeyi çıkar abla dedi. Silikonu al dedi. Şunun altlarını dedi çıkartabilirsin dedi ama onu da deneyeceğim de.
Sevda mı dedi onu sana?
Sümeyye dedi.
Tamam sen şimdi onu da yaparsın kızım.
Ben az önce ne dedim abla ona? Ben ne anlattım az önce burada acaba?
Vallahi süper oldu be. Işıl ışıl.
Aynısını söyledi.
Aferin kızım sen daha güzel temizliyorsun. Aferin aferin aferin. Hadi kızım hadi kızım hadi gayret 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 hadi yavrum.
Üç koldan.
Hadi yavrularım benim hadi yavrularım benim.
Çıkmıyor ki.
Hadi canlarım benim.
Biraz çıktı.
Bak bunun bize sabahleyin kahvaltı hazırlıyorsun şey. Yani bak sarı bütün 50-40 milyarlık şeyden kurtardık.
Niye ben hiç kahvaltı ısmarlamıyorum sana?
Yarın ne ki günlerden?
Ismarlamıyorum, şurada konuşuyor.
Yarın cumartesi, hafta cumartesi dediğim.
Ya babam çalışmıyor mu?
Yarın çalışıyor da.
Ya işte kızım işte bu öyle ezbere konuşuyor işte. Pazar sandı aslında da.
<laughs> Öyle zannettim.
U dönüş yaptı hemen.
<laughs> Vallahi süper oldu. Ay.
Anladın mı kızım?
Vallahi ışıl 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 ışıl.
Biraz daha iyi sanki oldu.
Ama karbonatımız yetersiz geldi aşağı. Şuraya biraz daha karbonat almamız lazım. Şu köşede tırnak kadar bir yer kaldı.
Dur kızım dur bir dakika bakayım. Dur bak bakayım.
Aa, burası da çıktı.
Dur bakayım bak bak. Bir dakika az dur.
Ha.
Az dur. Beni yine şeye götürdü. Ya, bu çıkılmazdı ki.
Tamam düşürürsün. Oh be. Ay Allah.
Bu çıkılmazdı ki ya. Bu öyle kötü bir şey değil de.
Tamam, sıkıntı değil.
Kötü bir şey değil ama kötü duruyor.
Dur ben şu elimi yıkayayım da geleyim.
Heh. Vallahi ışıl ışıl oldu.
O çıkar, o çıkıyor. Onu
Sizlere Celal Bey.
bak çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Çıkıyor. Sen Celal Bey nerede bulacaksın? Yerin dibine soktu zaten.
<laughs> Sen yerin dibine girersin de çıkarsın da. Sen var ya. <laughs>
Neyim ben? <laughs> Sen hayırdır?
Gribim ben <laughs> bu arada.
Gribe giriş yapmış yani.
Evet, senden bana atladı.
Ben atlattım vallahi.
Neyse, her şey sağlıklı, mutlu. Hayatımızdaki her şey bize kötü gelebilir ama her şeyin çözümü olduğu gibi bunun da çözümü var çok şükür. Yeter ki dağ arkasında olan kavuşuyor ama toprak altında kavuşamıyor. Yani bunu hep söylüyorum. Sevdiklerimizin kıymetini bilelim, birbirimize sıkı sıkı sarılalım. Birbirimizi üzmeyelim bunlar. Ben Celal Bey'e biraz takıldım ama o da istemez ki hani işten geliyor yorgun argın adamcağız. Karnını doyurmuşlar, beni köyde bekletmişler. Ben de şimdi buldukça bunamayayım değil mi? Sizleri seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Evinizden huzur, sevgi eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Var ya Gülsenem sen var ya. 90 derece ben bu dönüş yaptım ya.
<laughs> Sen varsın.
Beni bir anda oraya attın, bir anda yukarıya çıkardın.
Öyle insanoğlu hep böyle biraz düşeriz, bir anda kalkarız. Bunu Rabbim ne eylerse güzel eyler. Biz şaka şamata birbirimize destek. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın.